DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 6 Şubat Perşembe günü bir piyasaya bakış programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Öncelikle kripto para piyasası için fiyat anlamında kısa bir özet yapacak olursak, şu an içerisinde fiyat anlamında teknik açılardan pozitif bir seyir halinde yükseliş yaşanmaya devam ediyor. Şu an içerisinde 90 bin doların üstünde fiyatlanan bir Bitcoin fiyat hareketi var. Ama haberler ve gelişmeler noktasına gelecek olursak aynı etkiyi yaşamadığımızı söyleyebiliriz. Yani şu an çok da olumlu gelişmelerin yaşanmadığı bir hafta içerisindeyiz aslında. Bu haftayı da bu şekilde kapatacağız gibi gözüküyor. Özellikle ABD'deki yaşanan olaylar ve Trump'ın politikaları küresel piyasalardaki belirsizliği arttırırken maalesef kripto para piyasası içinde bir sert satış dalgası yarattı ve şu an içerisinde 79 bin bandına kadar gerileyen bir Bitcoin fiyat hareketini gördük. Ama sonrasında tekrardan toparlanıp 90 bin doların üstüne çıkmayı başardı. Artık biz bu süreçten sonra haber anlamında, yani gelişmeler anlamında olumlu reaksiyonlar aldığımız takdirde Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketler daha güçlü ve daha ivmeli bir hareket olacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Öncelikle altın ve gümüş tarafından başlayacak olursak, altın ve gümüş tarafı şu an içerisinde negatif bir yapıya sahip. Aslında şu an küresel piyasaların özellikle Amerika ve Amerika tarafındaki durumlardan dolayı birazcık daha negatif bir hakimiyete sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ama Avrupa ve Asya tarafı için de özellikle hafta sonuna doğru birazcık daha toparlanmaya yönelik hareketler gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Öncelikle şöyle bir şey söyleyelim. Altın tarafı şu an içerisinde yatay bir seyir izleyeceği zaten aşikardı. Bu önceden de öngörülen bir durumdu. Şu an içerisinde önemli olan nokta 2890 seviyesinin kaybedilmemesi altın tarafında. Yani bu seviye kaybedilmediği takdirde herhangi bir sorun teşkil etmeyeceğini tekrardan sizlere bildirmiş olalım. Ama özellikle 2890 seviyesinin kaybedilmesi altın tarafında daha sert bir düzeltme yaşanabilir. Yani bu da 2850 bantlarına kadar bir fiyat hareketi, yani düşüş anlamında yaşanacağını gösterir. Gümüş tarafı halen bir reaksiyon gösteremedi. Halen 32 seviyelerinde hareket etmeye devam ediyor. 33 seviyelerini görmediği sürece gümüş tarafında ivmeli bir yükseliş yaşamamız neredeyse çok zor gözüktüğünü söyleyebiliriz. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi haberler kısmına gelecek olursak özellikle biliyorsunuz ki ABD'de özellikle merakla beklenen Bitcoin rezerv vadesi ne zaman gerçekleşeceği yönünde beklentiler var.
Dün ABD Senatörü Lummis'un yaptığı bir açıklamada şu an kısa vade içerisinde Bitcoin rezervinin gerçekleşmesinin çok zor olduğunu söyleyerek şu an hayata geçmeyeceğini belirterek buradaki piyasadaki etkiyi iyice negatif bir yöne çevirdiğini söyleyebiliriz. Çünkü bu noktada gerçekten kripto piyasasında bu durumun gerçekten merakla beklendiği bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Yakın vadede olmaması, yani yine Donald Trump'ın aslında vaatlerinden çok uzak kaldığını gösteren bir örnek olarak da bunu kabul edebiliriz. Biliyorsunuz ki seçim döneminde Donald Trump kripto para piyasası için çok büyük umutlar vaat etmişti. Ama şu anlamında daha net bir şekilde faaliyete geçen bir vaadi daha olmadığını söyleyebiliriz. Özellikle Lummis'un yaptığı bu açıklamaları Donald Trump'ın tamamen öncelik olarak ABD ve ABD dolarına ağırlık verdiğini ve politikaları tamamen bitirdikten sonra kriptoya yöneleceği yönünde işaretlerini de bize göstermiş oldu aslında. Yani o yüzden 2025 yılı özellikle ilk çeyreğin sonuna doğru birazcık sancılı geçebilir ama bu sancılı dönemde yine yükselişlerin yaşanacağı bir dönem olacağını da hatırlatmış olalım. Altcoin'ler cephesinde biliyorsunuz ki çok büyük düşüşler yaşandı, kaoslar yaşandı. Özellikle Bitcoin'e inanılmaz para akışları kayarken altcoin'ler bu noktada çok zayıf kalıyor. Para akışının altcoin'lerden çıkıp Bitcoin'e, Ethereum'a yönelmesi ve altcoin'lere para akışının gerçekleşmemesi, hacimlerin düşük kalması altcoin'ler cephesinde düşüş daha da çok derinleşmeye başladığını söyleyebiliriz. Bunu da söyleyelim ama tekrardan gündem olan ETF, biliyorsunuz ki Litecoin ETF'leri iyice altcoin'ler için umutları yükseltmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani aslında şu an içerisinde altcoin'lerin birazcık daha dirençli bir yapıya sahip olması tamamen birazcık Litecoin ETF'ine dayalı bir durum olarak kabul edebilir miyiz? Yani etkisi var ama tamamen Litecoin'e bağlamak, yani Litecoin ETF'ine bağlamak çok doğru olmadığını da söylemiş olalım. Öte yandan bir de Mt. Gox tarafındaki gündem söz konusu. Yaklaşık uzun bir süredir Mt. Gox tarafında herhangi bir transfer işlemleri gerçekleşmedi biliyorsunuz ki. Sessiz kalan Mt. Gox tarafı özellikle dün itibariyle yaklaşık 1 milyar dolar değerinde Bitcoin transferi gerçekleştirdiğini duyurdu. İlk etapta bu piyasada birazcık panik havası yarattı ama sonrasında özellikle neye yönelik kullanıldı, acaba satış yönelik olarak transferin gerçekleşti veya yine cüzdanda bekletme yönelik bir transfer mi konusu tartışması yarattı aslında ama şu an içerisinde herhangi bir negatif bir olum yaratmadı ve bundan sonra da Mt. Gox'ın yapacağı transfer işlemleri bence piyasaya çok büyük bir etki yaratmayacağını negatif açıdan, pozitif açıdan da çok büyük bir etki yaratmayacak ama özellikle negatif açıdan da büyük bir etki yaratmayacağını, yatırımcıların da bu noktada paniğe kapılmaması gerektiğini, olumsuz düşüncelere girmemesi gerektiğini de buradan da hatırlatmış olalım.
Son olarak da Bitcoin analizine gelecek olursak Bitcoin analizinde şu an içerisinde fiyat 91 bandında fiyatlandığını söyleyebiliriz. Analiz tarafına geldiğimizde ise şu an içerisinde biz salı günü analiz programımızda bir an önce artık 86 bin doların aşılması gerektiğini vurgulamıştık özellikle. Ve salı günü 86 bin doların üstünde, yani 86.500 doların üstünde kapanış yapmayı başardı ve başardıktan sonra sert bir ivmeyle 91 bin dolar fiyat bandına kadar yükselmeye başardı. Özellikle gelişmeler ve haberler noktasında biz olumlu reaksiyonlar almaya devam edersek bu yükseliş daha da güçlü, daha da ivmeli ve reaksiyonu sert bir hareketle, yukarı yönlü hareketle beraber 96.698 seviyesine kadar bir yükseliş görme olasılığımız çok yüksek. Hatta biz hafta sonuna girerken 96.000 bantlarında bile bir kapanış görebiliriz. Özellikle yarın haftanın son günü, yani o yüzden hafta sonuna girmeden 96.000 seviyesini görme olasılığımız da çok yüksek olduğunu da söyleyelim. Yani eğer olumsuz bir haber veya bir gelişme yaşanmadığı takdirde bu noktada güzel bir reaksiyon görebiliriz. Bunu da söyleyelim. Ama negatif senaryoda ise korkulacak bir şey yok. Burada hafta sonunda eğer yine 90-91 bandında kalmaya devam ederse bizim göreceğimiz seviyeler 86 ve 87 seviyesi olacaktır. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Yayınımızın da sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.